Hangisi bizim acaba? Bu mu? Bu mu? Yeni bir macera başlıyor. Morocco'da görüşürüz. Uçaktan ilk inen benim. <laughs> Oo, bayağı sıcak bir yer. Bayağı sıcak. üç saat elli dakikalık bir uçuş oldu. Böyle. Welcome to Morocco. Morocco'ya hoş geldik. Evet, geliyor. Morocco ilk adımını attı. Geldi. Hava çok güzel.
Afrika topraklarındaki ilk adımımız.
Evet. Hava güzel. Şimdi valizimizi alacağız. Transferimize gideceğiz ve doğruca otelimize. Evet. Geldik. Evet, bak dayı bizi bekliyor. <laughs>
Welcome. Bienvenue.
Oda turu. Hello. <laughs> Morocco'daki odamız. Evet, Riyad'ımız. Biz akşam yemeğine çıkıyoruz. Böyle hareketli bir sokakta Riyad'ımız.
Sokağı göster.
Riyad bu kaldığımız otel oluyor. Böyle çatısında. Nasıl? Konumu güzel değil mi?
Çok güzel. Aşkım.
Heh.
Bak ne yazıyor orada?
Ne yazıyor? Aa bak, gitmek istediğimiz şeyi bulduk.
Evet.
Böyle. Bar baba. Evet, ilk yemeklerimiz. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Balıklar. Balıklar. Balıklar.
Her yer balık. Her yer balık.
Elime kolonya sıktım, koklayıp duruyor. Bu nasıl bir balık ya? Baksana yılan derisi gibi üstü.
Sana. Garip bir balık.
O değil oradaki. Bak arkadaki.
Aa evet, ilginç bir balık. Allah Allah. Böyle bir pazardayız. Karışıyor. Çarşı karışıyor.
Çarşı karıştı gerçekten.
Hello. Evet, Aycan Hanım tatlı alıyor.
Serhan Bey çok
Üsttekinden de al. Böyle bir tatlıcıya geldik. Aman. İçine mi düştü?
birer tane yeter bana.
Böyle bir mekanda. Tamam. Evet, gün iki. Böyle sabah kahvaltısı kaldığımız otelde başlıyor. İkinci güne başladık. Güzel bir kahvaltıyla. Hadi bize afiyet olsun. <laughs> Şöyle bir kediler.
Her yer kedi.
Çünkü balıkçı yerine gidiyoruz. Böyle bir kale. Evet. Şimdi topların olduğu bir yere geldik. Pek çok top var burada. Böyle toplar. Bu şehrin kalesi, şehrin surları. Böyle deniz kıyısında bir yer. <laughs> Şöyle çekeyim. Hava güzel. yirmi iki yirmi üç derece olacak bugün. Gezmeye devam ediyoruz. Bir sonraki durakta görüşürüz. Evet, burası nedir? Biz neredeyiz, ne yapıyoruz?
Şu anda Essaouira'nın kalesindeyiz. Ee, burası yer toplar var, evet.
Toplar var mı?
Burası defans merkezi. <laughs> Köyün defans merkezi. Ama manzaralar çok güzel. Şuradan bak bir göster. Şu tarafa doğru. Ay bak martılar falan her yerde.
Böyle sanki bir masaldan çıkmış gibi. Kediyi sev.
Ay sevemem ben onu.
Kediyi başını sev.
Hayır sevemem.
Seni sevmedi. Senden hoşlanmıyor.
Ay alerjim alerjim kalkar sonra. Hastane.
Kedi de geliyor.
What?
Ask for picture.
I, my wife.
Right now, hey, why, why, why? Right now, why, why?
Dayı kızdı. <laughs> Evet, alışveriş sokağına çıktık. Güzel bir gün, güneşli bir gün. Piyasa böyle. Aycan Hanım yine yerinde durmuyor. Bir şeyler alacak. Bir şeylere bakacak. Alışveriş yapa yapa geziyoruz. Konuşamıyorum. Böyle bir koku yok.
Yürü gidelim buradan. Aa, şu gitti fena değil ha. Tamam, gitti birazcık koku.
<laughs>
Çöp arabası vardı. <laughs> Rezalet kokuyordu.
Onun kokusu muydu? Allah'ım kusacaktım ya.
Ya bu martılar da kalabalık. Ay aşkım.
Lağımlar kokuyor. Allah. Videoda <laughs> biraz kustum. Ah. Vallahi çok midem bulandı. Oh. Ay konuşamıyorum. <laughs> Durumlar böyle. Of, çok kötü oldum. Çok kötü kokuyor, tarif edemiyorum. Evet, buyurun, buyurun. Nereye geldik bir tanıt.
Evet, burası Scala do Port, yani ee, yine bir kaledeyiz. Ama bu sefer
Şöyle.
böyle bir kaledeyiz.
Şurası o kokan yer. Burası kokan yer.
Tersanelerin, gemilerin olduğu yerdeyiz. Liman kalesindeyiz bu sefer. Bu taraf okyanus. Güzel manzaralar var ya. Her yerde de martılar.
Şu dayı çıksa da oradan çeksek.
<laughs> Ne güzel yerler, ne güzel yerler. Böyle yerler. Bakın balıkçılar, kokan yerler, enteresan yerler. Geziyoruz. Aycan ve Serhan'la geziyoruz, görüyoruz. Morocco gün iki devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Evet, para her kapıyı açıyor. Şu dayılara ufak bir bahşiş verdik. Bizi böyle özel yere soktular. Herkesin giremediği bir yere. Yine martılarımızdan eksik kalmıyoruz, kusur kalmıyoruz.
En sevdiğimiz kuşlar martılar.
Evet, böyle üst kata geçtik. İşte suyla şuradan başladık sabah. Şöyle geldik, yürüdük çarşının içinden. Sonra şöyle yürüdük. Balıkçıların olduğu yer yaptık şöyle. Şimdi de buraya geldik. Böyle sanatsal bir çalışma yapayım. Sanatsal. Neler alıyorsunuz? Kimler alıyorsunuz? Hediyelikler.
Herkese.
Herkese bir şeyler geliyor. Bu video izliyorsan sana da geliyor olabilir. O el. Nazar eli. Nazarın eli. Böyle bir yerdeyiz. Yine geldik. Temin şuradaydık balık pazarında. Sonra yürüdük merkezden. Şimdi böyle bir yere geldik. Evet, şimdi böyle bir kafeteryaya geldik. İçeceklerimizi yudumlayacağız.
Ufak bir mola veriyoruz.
Hmm, güzel.
Nasıl? Kivili limonata.
Evet.
Benimki de kahve.
Böyle hareketli bir yer. Bir sonraki durakta görüşürüz. Evet, bir ünlüye rastladık Marokko'da. Çarşı karışmış yine. Çok kalabalık. Hava güzel.
Şurası cami.
İnsanlar güzel, özellikle bu insan çok güzel. Şurası camiymiş. Böyle her yerde birileri var, bir şeyler satıyorlar. Burası tam meydanı. Hadi devam edelim.
Otelimiz şu sokak.
Evet.
İlk geldiğimizde şöyle dolandık, boşuna dolanmışız. <laughs> Olsun. En azından yer gördük.
Haydi.
Devam edelim. <laughs>
Allah bakayım. <laughs> Aycan Hanım
Kürek gibi bir şey bulunan insanla.
terledi. Şöyle çekeyim, teyzeleri de arkada.
<laughs> Benim bir tane. Bunlar da değişik bir şey.
Evet. Renkli.
Bak şöyle oluyor.
<laughs> Aa.
Evet bak. Böyleyken. Bunu yapıyorsun.
<laughs> Şöyle çekeyim. Teyzeler de bir şeyler yapıyor. Şöyle bir çekmek istedim. Böyle surların yanında tarihi eski yerler. Böyle satıcılar falan var. İlginç yerler. Böyle. Şimdi surların dışına çıktık. Böyle pazar yeri gibi bir yer var. Aycan kıyafet bakıyor kendine ama yerlerde olduğu için almıyor. Böyle yerler. Hadi biz böyle alışveriş sokağına devam edeceğiz. Hadi senin kıyafete bakalım duruyor mu? Evet, şimdi karnımız acıktı. Otelde biraz dinlendik. Böyle bir yere geldik. Mekan güzel. Biraz dedik bir şeyler yiyelim, atıştıralım. Şöyle kendimi de çekeyim. Morokkolu oldum. Akşam güneşi güzele vururmuş. Aşkıma vuruyor. <laughs> Evet, biz yemeğimizi yedik. Şimdi sokakları keşfe çıktık. Böyle sokaklarda geziyoruz. Güzel bir kafe.
Sana bir İbrahim Tatlıses.
C D G. <laughs> C D mi kaldı ya? Geri mi dönelim?
Bence evet.
Hello. Hello. Motor geliyor.
Aycan da burada kıyafet seçiyor. <laughs> Evet, böyle şekilli şukullu bir yere geldik. Manzara. Böyle. Lüküs bir restoran. Hadi bize afiyet olsun.
Ee, bizi
Okay, thank you.
<laughs>
Evet, bunlar ne? Neden geldi?
Şimdi e, bize bakan garson çocuk bir süre Türkiye'de kalmış. Türkiye'de de ona çok ikram yapmışlar. İşte baklavalar, künefeler, çaylar bilmem ne. O da bizi ikramsız göndermek istemedi. O yüzden bize şat ikram etti.
Hadi bakalım.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet, biz yemeğimizi yedik. Şimdi öyle bir gezintiye çıktık. Böyle deniz kıyısına geldik. Bu şekilde yarın gün üçle devam edeceğiz. Gün üçten günaydın.
Günaydın. Bugün daha güneşli bir sabahtan size buradan merhaba diyoruz. İnsanlar denize giriyorlar. Ondan sonracığıma bize taksici abi demişti ki şu anda buranın en güzel denize girme sezonu demişti. Çünkü yazın burası çok e, rüzgarlı oluyormuş. Ondan sonracığıma burada sörf yapılıyormuş. Şimdi ama insanlar sörf yapmıyorlar, denize giriyorlar. Evet, bu da Serhan Bey.
Benim outfit'im.
Outfit check.
Evet. Hadi bakalım. Devam edelim. Nerelere gideceğiz? Şimdi böyle bir yere geldik. Bir şeyler içelim diye. Şurada develer var. <laughs> Aycan Hanım içeceğini seçiyor. Böyle bir deve geldi. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
كلين تاعنا قاعد كني تاع كنا كنهضروا مع دوك اللي
Es. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim Allah. <laughs> Olaya bak ya, neler yapıyoruz ya. Şuraya bak Allah. Bakalım gidiyoruz.
<laughs> Kervan yolda düzülür. Bizi düzdü dayı.
Vallahi düzüldü.
Şöyle şimdi. Deveye de binmedim demem yani. Gidiyoruz. Morocco'da deve.
Allez, come on, زيد.
Deve bizi kaçırdı. Aycan ve Serhan'la geziyorum Morocco. Fas. Hadi. İn bakalım Aycan'ın devesi. Evet, şimdi böyle salaş bir yere geldik. Sokak arasında. Benim tajinim, Aycan'ın pastilyası. Bu balıklı. Balıklı mıydı, tavuklu muydu?
Hayır, tavuk.
Ha, tavuklu, benimki balıklı. Hadi bize afiyet olsun. Evet, tajinimizi yedik. Şimdi tatlı yiyoruz. Kaldığımız otel odası şurada. Şu pencerelerden biri bizde. Otelin karşısında yemek yiyip biraz dinlenmeye geçeceğiz. Şimdi şöyle bir pastaneye geldik. Hadi bakalım, gidiyoruz Morocco. Böyle bir mekan. Böyle renkli bir mekan. Kendimi de çekeyim. Evet, mekanımız böyle. Bayağı renkli yerler falan. Aycan Hanım yemeğini seçiyor. Gün batımı, deniz, etraf bu şekilde. Üst katı var. Odalar bu şekilde. Şöyle göstereyim. Vay vay vay. Çok güzel bir yer yapmışlar. Bakalım Aycan Hanım ne seçti? So what will we eat? <laughs>
Henüz bilmiyoruz. Herhalde taşıyız.
Hadi bakalım. Yemek gelince yemekte görüşürüz. <laughs> Evet, yemeklerimiz geldi. Bana böyle bir fish and chips, Aycan'a böyle bir burger. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Manzaramız bu şekilde. Günü batırıyoruz. Romantik bir şekilde evliliğimizin, düğünümüzün birinci yılını kutluyoruz. Ortam da bu şekilde, yavaş yavaş mekan doluyor. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Anlat, ne oldu?
Şansımız ayağımıza geldi. Tepemize kuş sıçtı.
Yok böyle. Yok böyle bir şey. Burada o kadar insan var. Kuş geldi beni buldu. Üstüme neredeyse sıçıyordu ya. Yok böyle bir şey ya. Allah'tan içeceğimin içine falan gelmedi. Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi iniyoruz.
Taksim eşliğinde.
Mekan böyle. Ne güzel kokuyor ha. Evet, biz yemeğimizi yedik. Şimdi sokaklara indik alışverişe. Aycan Hanım yine bir şeyler bakıyor.
Çanak, çömlek ne bakarım ben?
Şöyle. Bak bak bak, kediye bak. <laughs>
Aa bak burada var.
Evet.
Ama mavi değil.
yirmi dirhem.
Ben mavi istiyorum. Ya da yeşil.
Biraz kalabalık. Ortam bu şekilde. Hadi biz gezmeye devam edelim. Yediklerimizi biraz eritelim. Evet, şimdi böyle bir iş hanına geldik. Aycan Hanım yine alışveriş yapacak. Burada böyle çeşitli şeyler var. Ürünler, tabak, çanak. Aslında burası balık pazarıymış. Şurada böyle balıklar satılıyor. Buraya daha ilk defa geldik. Yukarıda martılar var. Aşağıda kediler var. Böyle karışık bir yer. Baharatçılar var. Böyle. Geziyoruz bakalım. Yine bir keşif, keşiflere çıktık. Bakınıyoruz. Evet, şimdi tatlı yemeğe, kahve içmeye oturduk böyle. Dün akşam şuralarda bir yerdeydik, kafeteryada. Bugün de buradayız. <laughs> Hadi bakalım, kahvelerimiz geldi. Bize afiyet olsun. İki dakika kafa dinleyecektik değil mi? İki dakika sakin olacaktık değil mi? Ah, geldiler.
Edirne'de darbukacıyla kemancı. Burada da bu dayılar. Hadi bakalım dans, dansın, dansın. <laughs>
Günaydın. Ee, dün akşam Malta gün üçü kapatmadık ama bugün Malta gün dörtü buradan açıyoruz. Deniz kenarına geldik. Ee, buralar pis, bu taraflar daha güzel. <laughs> Bugün çok fazla gezmeyeceğiz. Artık yorulduk. Çok çok yürüdük. Bugün güzel bir spa day yapıyoruz. Aslında e, hava durumunda bugünün en sıcak günü e, diye e, gösteriyordu. Ama bugün biz birazcık çileyen bir havaya kalktık. E, bakalım hava şu anda kapalı görünüyor. Bakalım öğlenden sonra neler olacak. Aslında denize girmeyi planlıyorduk. Dur bakalım ne olacak. Önce bir hamama gidelim. Masajımızı olalım. Ondan sonra wellness'ten sonra gezmeye devam.
Evet, yani artık videolarımız azaldı. Gezilebilecek, görülebilecek her yeri gördük. Yavaş yavaş bu bölümümüzü Essaouira Fas Morocco bölümünü tamamlıyoruz. Evet, yemeğe doyamadığımız için tekrar yemelerdeyiz. Böyle ana cadde bir yere geldik. Bir pizzacı. Pizzamızı yiyeceğiz. Sonra gezmeye devam. Hadi bakalım. Son güne böyle devam ediyoruz.
Evet, başladığımız yer burası mı bilmiyoruz ama ilk gezmeye geldiğimiz yer burasıydı.
Bir videonun ve bir ülkenin daha sonuna geldik. Ee, güzel dört gün geçirdik. Bakalım bundan sonraki ülkemiz, videomuz nerede olacak? Bizi izlemeye devam edin diyorum. Senin var mı ekleyeceğin bir şey?
Vallahi buralar güzeldi. Gelmek isteyenlere tavsiye ederiz. Ama biraz burnunuzu kapatıp gezeceksiniz. Bazı kokular kötü oluyor.
Evet. Umarım siz de bizim kadar eğlenmişsinizdir. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Hoşça kalın.
He breaks me down. He builds me up. He fills my cup. I like it rough. We fuss, we fall, we rise, we fall. He comes in late, but it's okay. We do, I do. He knows the rules. He takes care of all. Yeah. No, he's not alone. I'm on his team. He keeps me clean and gives me things.